Herkese merhabalar. Bugün dizlerinde kireçlenmesi olan hastamıza yağdan kök hücre uygulaması yapacağız. Ultrason eşliğinde karın yağlarından aldığımız materyali bir takım işlemlerden geçirdikten sonra elde ettiğimiz kök hücreleri diz eklemine enjekte edeceğiz. Önce hafif bir uyuşturmayla başlıyoruz. Karın yağlarını aldık, e, işlemlerden geçirip kök hücreyi elde ettik. Şimdi ekleme enjeksiyonu yapacağız. Yine ultrason kontrollü bir şekilde. Direkt gir. Çok güzel oldu. Geçmiş olsun.